Selam arkadaşlar. Bugün ormanda Lee Sin oynuyorum ki ilk Lee Sin almışım.
Hayırdır lan?
Karşıda 1 milyon 768 milyon 490 puan
3 milyar 750 milyon sen milyar.
Shaco var. Hemen detaylı istatistiklere bakalım.
Aga bu nedir?
Evet. Geçen sezon Challenger'mış. Abo.
Amına koyayım Joker benim. Kerim seni ya.
O zor olacak. Midleri de çok iyi. Milleti. Sahip bizim bir net yok. Kimse de bir tereşte var. Aa tuttuk. Bu arada bakın Lee Sin'de Türkiye 113.süyüz abi. Bu maçı kazanırsak büyük ihtimal kaç atacak bilmiyorum, bakarız ona oyun sonunda.
Dalga mı geçiyorsun canım?
Onun dışında kanka 10 saniyelik bir intro var. O sırada like atarsanız sevinirim. 10 saniye ekrana bakmaktansa 10 kişiden biri like atıyor. Sen de like atarsan çok tatlı olur. Ve bu ikinci kanalımız, abone olursanız sevinirim. İyi seyirler diyorum. Efsane maçta sizi baş başa bırakıyorum. Hadi bakalım. Bir beğenin lan. Hadi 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 hadi. Trash trash trash.
Bekle canım 2 dakika, ne olacak ki?
Aha üst tarafı üst tarafı üst tarafı.
Gel gel üstteydim. Şakonun kutularını tutalım.
Gelin gelin gelin.
Taktik yapacağız, hızlı çıkın, gelin buraya, yanıma gelin lan.
Haydi haydi haydi.
Nereye gidiyorsun a**cı?
Oğlum buraya ne Shaco kutu atar? 2 milyon çünkü normaldir.
Büyüleyici.
Shaco'nun yalnız var ya şey yok. Kutu da açmış, bir yakalarsa koçucu flash'ı yok.
Bunun bir karşısına çıkacağım ben. Buna neler yaparım.
La benim aha. Shaco'nun
Kapat ecdadını s**erim.
Ananı kutusunu çok güzel öldürdük bunu. Arkadaki Draven'a bence.
Ya bir sal beni ya, bir sal beni ya.
Ne oluyor oğlum?
Böyle aradan gördüm orayı da. Aradan görememişim. Zayna'nın çiçeğine öldüm. Yasuo 2'de 2 aldı lan. Öldür lan onu. 2'ye 4 öldük, anasını satayım ya.
S**erim böyle işi ya.
Of ne vurdu be.
Öleceğim a**ına ya.
Alan. Evet. Kötü bir başlangıç oldu ya. Bayağı kötü oldu.
Yok ya.
Bu adam kırmızıdan senin maviye mi gitti?
Bilmiyorum ki kanka ya. Yapar anasını satayım. Hiç şey yapmadım.
Çok da s**kim ne?
Sen ölme bu arada. Oo, Yasuo'da bayağı kill var. Dikkat et, sana gelebilir Shaco. Eğer benim
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzım.
mavimi aldıysa ki almış kanka. Aha burada lan.
Ve karşınızda Joker.
Koşamıyorum, vazgeçtim.
Gel lan gel oğlum, burada adam.
Koşamadım. Valla koşam koşam.
Kutu var orada.
Geliyorum acı.
Bu adam tutuşturmuş, hiçbir şey yok ha alttan.
Kaç kaç.
Geldi Mahmut, geldi Mahmut, geldi Mahmut.
Ah Shaco ah. Öteki adam da itemdi şu an var ya. 3 level oldum. Totemim var, direkt üstüne koşacağım. W'm var mı? Var. Geldim sayılır. Geldim.
Eyvah eyvah eyvah.
Süpersin. Baba alttan şaka maka var mı? Çıktı bir yerden.
Git bir bak, git bir bak.
Çıkmadı, sen oraya al, ben buraya bakıyorum bir. Bizim çocuk öldü kule altında lan. Tamam, bunu aldı zaten. Üstte totem bırakıldı. Ay hep benim VT'le önüme etki ediyor.
O eğri ağzını s**kerim.
Sanki pezevenk biz şey ayrıldık, invite'den olumlu ayrıldık da biz de ağlıyoruz sanki.
Malsın ya.
Hadi bot. Haydi bot be, Allah be bot be. Oo.
Tamam abi, zaten moralim bozuk, üstüme gel.
Kanka sana geldim.
Genk gel, genk gel.
Var mı şey?
Ah be.
Abi bir canlı milyon var önünde, ona çarptı, inanamıyorum ya.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Buradan bota gidebiliriz aslında sana.
Öleceğim zaten, bari vurayım biraz sanki.
Süpersin, süpersin.
Tamam.
Teşekkür ediyorum.
Pezevenk Shaco.
Eğer ben Joker'deysem tüm dünya alem beni
Baba bota geliyorum ama görürler mi bilmiyorum. Çok kule altındalar. Ne yapıyor oğlum bunlar?
Bu ne yapıyor la? Manyak pi.
Oynamaya çalışın. Beni görmesinler, zaman kaybettirin. Çok güzel.
Öldünüz üçünüz de.
O kadar da değil lan.
Bu kim oğlum?
Azrail eyvallah.
O kadar da ölmedik. Oo, gelsin gelsin gelsin.
Burası geliyor, kaçın oradan.
İzmir gelsin.
İzmir'i açalım, İzmir gelsin.
Ben dönüyorum şimdi, inşallah kelmem kule altında, okey.
Bismillahirrahmanirrahim. Amin.
Hiç girmeyeceğim abi kayalara mayalara, şakanın işi belli olmaz derken toptaymış zaten. Testocuğum ne yapıyorsun? Baba ne yapıyorsun?
Geri zekalı bu çocuğu.
Baba o canla adamın üstüne niye yürüyorsun?
Sana da sana da al.
Menzilinde zaten sorumum cidden W atsam maçı dinleyeceğim. Adamın canı full.
Aptal herif.
Ben bir şey demek istemiyorum sana Renekton'cum. İzleyenler sana gerekli cevabı verecektir. Kanka yampiri var mı? Baksanız oraya be. Ben bu arada son çarpıda kullandım.
Yampiri var da bence direkt bota koşalım.
Koşun abi, koşun koşun, geldim ben de. Koş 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 koş.
Ay yak sık sık sık.
Ultim var. Attım ulti arkalarına. Bekle.
Çok güzelsin ya, yavaşlattım onu. Seni yavaş.
9'a attım.
Yavaş oynuyorum, sıkıntı yok.
Senin bir sıkıntın mı?
Flash koyacağım buna.
Niye flash atıyorsun gerizekalı ya?
Ben flash atıyorum mecbur aga.
Oğlum vursanıza la o. Aa, dönmeseydim keşke hiç. Ya pezevengin Zonya'sı nereden çıkardı Zonya'yı dakika 6'da ya bak. Neyse. Moral bozmak yok. Devam beyler, süper gidiyoruz bence şu an.
Mükemmel.
Toparladık yani bayağı, top hariç. Toptaki adam salak bizim.
Sana ne yarra?
Geldim kanka, sana yakınım. Burada olabilir. Shaco bot tarafında. Bot öldünüz mü cidden? Nasıl öldünüz 2'de?
Ah.
Bu da.
Ya öbürü öbürü.
Ne gitti lan? Bota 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 bota.
Bota gidelim.
Sus çenenin yayını s**eceğim ha.
Koş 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 kanka. Draven çok vuruyor. Draven'ı kesmemiz lazım.
Taktın kafana gerizekalı.
Bir dakika bekle şimdi bu anasını s**.
Gel bunu atalım, gel bunu atalım.
Vur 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 vur. Shaco nerede? Shaco altta.
Yasuo geliyor, Yasuo geliyor aşağı aşağı beraber.
Şayanana Shaco'nun Yasuo'sunu da Shaco'sunu da. İyi kaçtık, ben kaçtım. Shaco gelmezse bana. Shaco'yu gördün.
Ulan nasıl olacak bu iş ya?
Tamam baba, ben döndüm. Ona göre oynayın. Şimdi şu adamın kule altı yapmak lazım. Yaklaşıyorum ama çok da uzak o adam. Ay lan dur lan dur lan dur, geleceğim zaten. He, öldürdü. Vallahi öldürdü. Güzel. Renekton'un toptan eşi var Zyra'nın lan. What the heck. Kanka yaklaşıyorum bir daha ama ultim yok, haberin olsun. Yasuo'yu keseriz.
Tamam.
O adam bota yöneldi şu an.
Bottayın adam ya.
Abi çıldıracağım ya. Şu Shaco'yu ölmeyin ya.
Onun anasını s**.
Kanka sana geleceğim. 6 saniye ultim. Şuradan atacağım adamı üstüne, bekle. 3 2 1 göstersin kendini.
Bu yaka bu yaka.
Abi Q çarpmadı adamı duvardan.
Evet. Yemiş bulunmaktayız.
Ah be.
Gel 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 vara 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 vara.
Baba bizim botu ezmemiz lazım. Draven'ın düşmesi lazım bayağı bir. Bakalım. O pezevenk Shaco niye bottan ayrılmıyor? Ama baba böyle bir ölüş yok ya.
Ne yapayım koyayım, ne yapayım ya?
Gel kanka.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Her delikanlının bir gelişi vardır.
Al bunu da. Süper. Aha olay bu.
Bak olay bu.
Devam devam baba, kule almamız lazım buradan. Botu rahatlatalım. Mid kulesi gidiyor ama. Sen git kanka. Biz takılıyoruz burada. Shaco top tarafında. Yaklaşıyorum o tarafa şuradan.
Sinsi atak.
Aa. Devam et, devam et, devam et.
Bekle.
Abi.
Işıklar yaklaşır kırmızı mavi.
Abi.
Fast life, fast life rally.
Bir can ya. Oh shit.
Lan oğlum gitsene adama, niye gitmiyorsun ya? Herkes gundi moruk. Vallahi billahi. Şu ejderi almamız lazım ama Shaco yok ortada. Kimse yok ortada.
Riskli. Taktiği izleyin. Vallahi bak şu taktiği izleyin.
Biraz aptal gibi oynuyorum.
Go.
Bunlar nereden çıkıp geliyor?
Anamın amı manım ana.
Çok güzel. O ne öyle, Shaco mu geldi? Tamam. Kanka gelsene maviye gidelim.
Gel abi gel.
Shaco mavisini oradan bota ulti atabilirsin. Bota bota bota.
Bota kuralım. Bota 2 saniye direkt bota
Bota bota bota bota bota koş.
Yardım et!
attım.
Tamam. Zyra bende. Aldın mı?
Ben Draven'a gideceğim. Ben Draven'a gideceğim.
Biz buradan sıkıştırak. Vara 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 vara.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Ona kim attı lan o flash'ı? Sen atmadın değil mi onu?
Yok yok, ben atmadım.
<laughs> Tamam.
Bir de flash attı.
Mavi sürüyle.
Tamam ben gelsene maviye bak. Yaklaş bana, yakın oyna, ben güçlüyüm kanka şu an. Gromp'umu da çalıyorum. Kanka şuraya pusalım mı? Thresh de gelsin buraya. Kanka ben direkt Q R Q yapacağım.
İlk ben double atayım.
Tamam W at, olur, o da olur.
Bizi gördüler burada. Bak Zyra şurada bekliyor. Şeyini attı.
Zyra korkma ya. Yasuo şey korkma ya şuradan ya. Abi korkma, şu adam full can kaçıyor ya. Nasıl support bu koyayım. Tövbe tövbe. Valla Apollo'su kastırdık. Bayağı tek bıraktık. X-Max aldırdık. İnşallah vurabilir ya. Verme oğlum kuleyi, girsene lan ana. Oğlum bak bunlar beni deli ediyor ya. Geliyorum bu arada, arkanızdayım. Hayda. Sen meftasın kanka. Ha.
Şimdi her yerde adam kovalayıp zaman kaybediyoruz çok fazla.
Apollos niye midde boş boş farm kesiyor? O ne lan? Ben E attı diye şey atamadım. Siz hayırdır oğlum? Aa. Aklınızı alırım, aklınızı. Bana öyle oyun yapmayın. Adam olacaksınız. Kanka ejder çıkacak. Moruk o ejderi kesin almamız lazım yani. Kesin kesin kesin. Gelin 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 girin abi, pitin içine girin. Okey. Bu adamı nasıl keseceğiz? Var mı celladımız?
Benim Ignite'ım var.
Tamam, Yasuo geliyor toptan. Dikkat Yasuo'ya, hortum atacak. Arkası bunun yok. Ben bunu vuruyorum birazcık. Çok güzel. Tamam bu öldü. Ignite yedi.
Ignite'ladım. Ignite'ladım. Hemen vur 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 vur.
Buraya aldık buraya.
Allah.
Baba ne oldu? Nasıl kaybettik orayı ya?
Zyra 5 kişi ulti attı ya. Çok az kaldı.
Oğlum çok vuruyorlar lan. Eridim direkt. Ben her gece sarhoşum. Baron gidebilir. Gönlümden öyle.
Evet, ne yapıyorsun tek başına orada ya?
Apolis nasıl yakalanıyor? Herkes ayrı bir kafada.
Aa, başlamışlar, başlamışlar, başlamışlar.
Kanka ne yapayım? Geleyim mi? Alabileceğiz mi? Bittik bile. Oha. Arkada mumla var. Kanka sal orayı direkt. Bizimki bak minyon kesiyor solda. Minyonlar al. Kazanacağız oyunu. Ya bu tipler de ayrı bir tipler. Seçim ekranında kaybettik oyunu. Bik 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 bik.
Kaç ya.
Ölmüyor ki hayvan anasını satayım. Hayvan işte.
100 100 can dolduruyor.
Oha. Baba şu adama yakalanmayın artık be. Zonyası var, uçamıyorum şu an o.
Çık çık sağ oraya.
Vallahi bak ben daha güzel trash oynuyorum. Çok ciddi diyorum.
Kilerin önce atlayacağım tekrar. Arkadayım.
Süpersin. Şunu alsanız üstünden. Tamam. Benim enerjim kalmadı. Gene Zyra beni yakalamış.
En arka atladım bak, en arka atladım.
Ben arkayı görüyorum. 3 tane inhi verdik ama.
Kanka girsene de arkasındayım adamın. Ne yapıyor bunlar?
Sonra ejder çıkıyor. Kanka zor ya. Çalmaya girersem de 4 kişi kalacağız. Ölürsem.
Yine bir şey. Her türlü bir şey yapalım.
Aynen öyle.
Ben kazanma taktiğini söyleyeyim mi?
Hah. <laughs> Yeni oyuna girmek falan. Şimdi mor insekleniyorum ben. Bir saniye. Bir sakine. Bir sakine. Son instekimiz. Para da etmiyor ki ölümün meleği alayım anasını satayım. Yeter mi lan? Gerçi yetiyor. Hadi geliyorum.
Tamam hadi girdi.
Ay gene mi öldünüz ya? Baba çarptırdım oraya. Vay ananı.
Ben her gece sarhoşum. Ölmeyeceğim ya.
Lan iki kişi kestim, ikisini de tek başına kestim.
Vallahi ben nasıl tek başına kestin orada, üçünü 5'ini birbirine çarptırdım. Evet arkadaşlar, yapacak bir şey yok yani, bu takımda böyle bir takım işte, bu oyun belli olmuyor. Elimden geleni yaptım ama olmadı. Yarınki videoda görüşmek üzere diyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Baya saran bir maç oldu ama kaybettik. Arada kaybettiğim maçlara da atacağım hani 5 videoda 1 olsa da. Öpüyorum. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.
148 3 6 to the 9.
Bir beğenin lan.
Representing the ABQ. What up, biatch?